Bir gün gelir mahşer yeri kurulur Zerreğimiz kalden hesap sorulur Çoğu insanlara zincir vurulur Ahmetim diye ağlar Muhammed Vahmetim diye ağlar Muhammed Ahmet'im diye ağlar Muhammed Tüm insanlar bir araya toplanır Herkesin kalbine hüzün kaplanır Rasulün gönlüne hançer saplanır Ahmetim diye ağlar Muhammed, vahmetim diye ağlar Muhammed, ahmetim diye ağlar Muhammed. Üstümüze zebaniler uçarken Cehennem bizlere ateş saçarken Anaları evladı kaçarken ahmetim diye ağlar muhammed ahmetim diye ağlar muhammed ahmetim diye ağlar muhammed Güneşten kavrulup orada pişerken Gülme unutulup gözler şişerken İnsanlar sıratsan kayıp düşerken Ahmet'im diye ağlar Muhammed Ahmet'im diye ağlar Muhammed Ahmet'im diye ağlar Muhammed